Engin Ardıç. Hazret gene saçmalıyor. Kemalistler Kılıçdaroğlu'ndan hiç mi hiç memnun değiller ama gene de eleştirilmesini istemiyorlar. Yetersiz metersiz ama ne de olsa bizden yaklaşımı bu. Mahalle dayanışması. Laf edeni Yeni Kapı ruhunu bozmakla suçluyorlar. Yeni Kapı'ya CHP'nin basın amigolarının ittirmesiyle zorla ve kerhen giden, sonra da hemen eski alışkanlıklarına dönüp Kaçak Saray edebiyatına koyulan Hazret'in ta kendisidir. Nasıl amigolar iktidara yüklenmeye devam ediyorlarsa biz de saçmalıkların altını çizmeyi sürdüreceğiz. Hani demokrasi olmalı ya, işte o bakımdan. Hazret olağanüstü hal ilan edilmesine karşıdır. Çünkü 15 Temmuz'da yaşanan ila maşallah pek olağan bir haldir. Bir darbe girişiminin CHP mahfillerine olağan gelmesidir herhalde asıl olağan olan. Hazret kanun hükmünde kararnamelere de karşıdır. Bunun yasasını çıkaran meclis olsa bile. Meclis bombalanacak, Cumhurbaşkanı öldürülmek istenecek, halka ateş açılacak, 250 şehit verilecek ve hükümet hiçbir şey olmamış gibi davranacaktır. 15 Temmuz'da Başbakanlık koltuğunda kendisi oturuyor olsaydı, öldürülmek istenen Cumhurbaşkanı da kendi adayı Ekmeleddin İhsanoğlu bulunsaydı böyle mi yapacaktı? O kadar büyük bir siyasi yeteneksiz ve beceriksizdir ki, o kadar çapsız bir bozkır politikacısıdır ki herhalde böyle yapacaktı. Ülkenin kanun hükmünde kararnamelerle yönetilmek istendiğini, o halin sürmemesi gerektiğini söylüyor. Oysa bu durumun geçici olduğunu, birkaç hafta sonra biteceğini pek iyi biliyor. Ama kendi kitlesine bunu sanki kalıcıymış gibi algılatmaya çalışmak işine geliyor. Bu algı operasyonu seçimde oy kaybetmesini önleyemeyecek ama başka çaresi de yok ki. Hazret 15 Temmuz'da başımıza gelenlerin bir toplu kalkışma olduğunu da söylüyor. Mugallatanın bu kadarına pes. 15 Temmuz bir toplu kalkışma değildi. Bunu çocuk bile söylemez. Ama böyle parlak ve içi boş laflar CHP'ye pek çok yakışa gelmiştir tabii. Daha başka ne güzellikler de yapmış, İktidar muhalefetin tamamını hapislere atmak istiyormuş. CHP'den başka bir partiye oy veren aç kalmaya mahkummuş, %1 oy alan bir parti bile mecliste temsil edilebilmeliymiş. Hayrettir, bazı yardımcıları gibi bir milli mutabakat hükümeti istemedi. Kılıçdaroğlu'nun bile bir saçmalama sınırı varmış meğer. O şişko boşuna göbek atmadı ya iskemlenin üstüne çıkıp, Hazret'in meziyetleri de bütün bütün yok değil. İnce Mehmet okumuş adamdır. François Mitterrand'la bile ortak yanları var yahu. Engin Ardıç, Sabah.